TÜİK'in geçtiğimiz günlerde açıkladığı verilere göre ilimiz Türkiye'nin en güvenli 3. ili olarak öne çıkmıştır. Bu başarı şehrimizin huzurlu, güvenli ve yaşanabilir bir yer olduğunun somut bir göstergesidir. Başarımızın altında vatandaşlarımızın birbirine duyduğu güvenin yanı sıra kamu kurumlarımızın özverili çalışmaları, kolluk kuvvetlerimizin gayreti, yerel yönetimlerimizin duyarlılığı ve hemşerilerimizin toplumsal dayanışması yatmaktadır. Başta Valimiz İhsan Selim Baydaş olmak üzere tüm güvenlik birimlerine teşekkür ediyorum. Bundan sonraki hedefimiz turizm olanakları ve kazandıracağımız yeni yatırımlarla kalkınmaya ivme kazandırarak ilimizi sadece Türkiye'nin değil, dünyanın en güvenli şehirleri arasına taşımak olacaktır. Bu vesileyle tüm vatandaşlarımızı Rize'mizin doğal ve tarihi güzellikleriyle buluşmaya davet ediyorum. Teşekkür ediyorum.